Lamau.
Gel FIFA'da tokatlayayım seni.
Tamam gel.
Gel.
Gel. Açıyorum PlayStation'ı.
Ama ben iyi takım olacağım, sen kötü takım.
Tamam. Gel.
Gel.
Beni yenersen şu an yayında istediğini yapacağım.
Evet.
Klasik maç yapacağız. Tamam, al bakalım takımını.
Sen Fenerbahçe alıyorsun.
Ben Fenerbahçe alıyorum, tamam.
Ben de bir dakika. Neredeydi ya dediğiniz takım hangi ülkedeydi?
Neyi söyle bana. <laughs> Bana niye söylemiyorsun? Göreceğim zaten. Söyle bana.
Tamam dur buldum. Buldum buldum.
Lord of Bitcoin, teşekkür ederim abi. O ne lan kebap token? Paris PSG mi alacaksın?
Hmm. Emin misiniz bak? Tamam hadi. Pembe. Ben pembe.
Oyun ayarları. Dur şu dakikayı ayarlayalım. 4 dakika yapıyorum. En kısası bu. Devre 4 dakika, 8 dakika toplamda.
Tamam. Yanlış seçmişim takımımı ya. Kızıyorlar şu an bana.
Niye? Hayır. Paris Saint-Germain güçlü.
Bir dakika.
Tamam, bunu ben yapıyorum. Bir saniye. Şimdi sana da yapacağım. Bir dakika. Gir aşkım şuraya. R2'ye bas. Heh. Nasıl oynamak istiyorsun? Şimdi neyde ne olsun istiyorsun?
Bir saniye. Bir dakika. Bu tamam. L1 bu mu? Hangisi L1?
L1 mi?
Hı.
Şu.
Ben bu olsun istiyorum.
Ne o?
Koşma.
Koşma mı istiyorsun?
Hı hı.
Koşma zaten bu.
Değil.
Hayır, bu sprint hayatım, bak bu.
L1 diyor.
O oyuncu koşusu düzenleyici.
Ha.
L1 ile adam değişiyor yani.
Ha tamam. L1 ile bunun adam değiş.
Şununla adam değişiyor. Şununla koşuyorsun. Şununla plase atıyorsun ama
Bir dakika kafama oturt. Topu sakla hangisiymiş bu? Tamam.
topu saklıyı kullanmayacaksın.
Neden?
Kimse kullanmıyor. Ben bile kullanmıyorum.
O zaman bunu kullanacağım için bunu şey yapabilir miyiz? L1'i
L2'ye mi alacaksın L1'e?
Bu neydi? Şut düzenleyici ne ya?
Nerede? Plase şut düzen. Plase atıyorsun. Plase şut vuruyorsun.
Bu neydi?
Sprint koşma.
Bu tamam. Bunu kullanıyorum.
<clears throat> Onunla da pek işin yok. Yani kullanırsan güzel olur.
Bu.
Dedim ya hayatım, topu saklayı pek kullanılmıyor topu sakla.
Bu oyuncu değiştirme.
Evet, oyuncu değiştirmeli.
Bunu yapacağım.
Tamam. Onunla topu saklayı değiştir.
Bununla Lake.
Tıkla ona, çarpıya bas ona.
Evet.
Tamam, topu saklaya gel. Tamam.
Tamam. Şutum yuvarlak. Okey.
Okey. Yuvarlığa bas. Çarpıya bas.
Ya sen bilmiyorsun ya.
Ne?
Bir şey yok. Hazır mısın?
Bir dakika bakalım kimler oynuyor.
Aa, Neymar bende mi? Hmm. Ben 3-5-2 oynatmak istiyorum. Nasıl? Bir şey diyeceğim. Neden gülüyorsun?
Ne? Ya öyle şeye güldüm ya. Oyuncuların tipleri yapmışlar da çok komik.
Dizilişlere geleceğim. Gelemiyorum dizilişlere. Ferit Bey.
Efendim canım.
Şunu nasıl alacağım?
R1.
Hı. 4-2-4 ne ya? 4-2-4 ne ya? Hadi 4-2-4 olsun.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Yuvarlığa bas. Yuvarlak. Başlıyoruz.
Hadi. Sol bek değiştiriyorum şu anda.
Hadi bakalım, bol şans. Sen başlıyorsun.
Teşekkürler. Şöyle bir oyunu açalım. Hoppa.
<laughs> Pazara.
Koşma hangisiydi lan?
R2.
Sağ elimin altındaki mi?
Sağ elin altındaki, evet.
Hop. Hop. Bak işte bu bende yok. Ki topu geri alma bende yok. Penaltımı yapacağız. Topu geri alma bende yok diyorum. Bir öğretsene.
<laughs> What the fuck? Nasıl yani? Neyi öğreteyim?
Yani topu geri almayı ayağına mı kayacak?
Offside'miş zaten, gol değil.
Ya işte Allah öyle yapar seni. Gerçekten.
Topu geri alma, benim üzerime çarpıyla koşman lazım. Çarpıya basılı tutman lazım.
Şimdi mi söylüyorsun? Sen var ya hırslarına yenik düşen birisin gerçekten.
<laughs> Oy.
Neymar. Neymar mı bu?
Gol.
Neymar mısın? Vur kafayı. Hadi be. Aşkım. Ver Neymar'a ver. Bir şey diyeceğim. Vurmuyor ya.
Nasıl yani vurmuyor?
Vurmuyor. Şuta basıyorum. Yuvarlak bende şut.
Ama orada ayağından topu açmıştın, o yüzden vurmadı.
Hayır hayır hayır. Offside yine. Yine.
Penaltı.
Nasıl penaltı lan?
Kaydın ayağıma.
Topu alma bende yok diyorum ya. Ben şimdi bir şey diyeceğim. Gerçekten çok ayıp ediyorsun ya.
Mehmet Yam. Topun başında.
Ne, nasıl zıplamam ne? Zıplamam ne? Söylesene.
Ne istiyorsun?
Nasıl mesela?
Nereye şey yaparsan oraya basıp kareye basacaksın galiba.
Ha, galiba mı?
Aynen. Yani hangi yöne ise o yöne. Beni konuşturdun ama.
<laughs>
Kendi kendine vurdu, beni konuşturdun.
Ya var ya.
E bak ben şimdi sana ne yapıyorum?
Yap zaten şey oynuyorsun.
Ne oynuyorum?
Benden çok... Ne oldu lan? Nereye attı anasını satayım ya?
<laughs> Aşkım paslı yerden paslı oyna. Bak şu an çarpıya bas mesela. Bana doğru gelip. Hah, otomatik bak topa doğru gidiyor. Tam böyle topa yakınken de kareye basacaksın.
Hiç almıyor. Hiç almıyor. Böyle bir şey yok yani. Bak adam da değiştirdim. Almıyor. Sen benden alabiliyorsun ama bunun bir taktiği var bence. Ben sana ellemeyeyim mi? Sen gidip gol mü at yani?
Yo, niye ellemeyeceğim?
Aşkım almıyor topu. Bunun bir şeyi olması lazım.
Paslı oynuyorum. İyi oynuyorum.
Nerede benim önde adamım yok mu hiç? Hepsi buraya toplanmış.
Defanstalar hepsi.
Dağılın birazcık, şu oyunu açın ya.
Bak full paslıyım, görüyor musun? Bak. Hop gördüm adamı. Oh be! Korner. Almış.
Bir dakika. Ben topu geri alma işini çözemedim arkadaşlar. Ve bana farkındaysanız açıklamıyor. Aa.
Sen de hayatım top.
Ama ben yanlış şeye basıyormuşum ya. Bak ben de pasta oynuyorum.
Aynen. Çok iyi.
Bak.
Çok iyi. Ama işte öyle dümdüz koşulmaz.
Ama
Bak aldım topu.
Ya Ferit ya. Vuracağım ayağına, gireceğim şu anda. Kartsa kart. Erkek oyunu lan bu. Gel buraya. Ya sen ne yapıyorsun da ben onu yapamıyorum. Bir dakika, parmağım yoruldu.
Gol!
Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bıraktım parmağım yoruldu diye. Bunu.
Aşkım bir dakika, parmağım yoruldu diye bir şey mi var ama?
Ama şimdi benim parmak inanılmaz.
Atak yapıyorum.
Sen var ya gerçekten oyun hırsıyla bütün sevdiklerini yakıp yıkacak bir adamsın.
Beni iyi tanımış.
Gerçekten çok ayıp ya. Biz de seni oynatacağız şimdi.
Bak üstte adam kaçıyordu mesela.
Bana ne? Ben onu... Bak gelmiyor sana almaya. Basıyorum, sen bana yanlış öğrettin. Çarpıya basıyorum. Kim geliyor sana? Bana baştan beri yanlış öğrettin. Hani?
Nasıl yani?
Geliyor mu?
Ver bakayım.
Arkadaşlar bana yanlış öğretmiş ya.
Yo, geliyor işte.
Ya nasıl geliyor ya?
Bak buraya kadar geliyor zaten. Bak buraya kadar geliyor. Sonrası sende. Ona göre hamle yapacaksın.
Yap bir tane hamle göster, ne yapıyorsun sen?
Bak mesela adam orada ya bak. Çarpıya basıyorum. Yanına geldim ya. Hop kare. Kare tabii sende şey kayma yuvarlak. Yani şut tuşuyla hamle yapıyor.
Bunu şimdi oyunun ortasına söyledin ama. Topu alamadım senden bütün maç boyunca.
Tamam. Ama öğrenmiş oldun şimdi.
Ya arkadaşlar ya.
Tamam, bir golüm saylanmıyor benim.
Arkadaşlar ya. Gerçekten.
Bak gel dene bir.
Bak bunu söyleyecektin işte.
Kayma, kayma, yuvarlakla, yuvarlakla. Ha, gördün mü?
Ha bunu söylemedin işte. Bütün maç top sendeydi. Gördün mü nasıl alıyormuşum topu ben? Gördün mü?
Lan ne oluyor?
Gördün mü? Gördün mü? Bunu söyleyecektin sadece. Senden sadece bunu öğretmeni istedim.
<laughs> Helal olsun valla. Aşkım ben bunu biliyordun zaten. Ben sana söyledim bunu zaten önceden.
Ya bilmiyorum. Chat, ben dedim ki bana sadece senden top almayı öğretir misin dedim ve bana bunu öğretmedi.
Tamam, şu an öğrendin mi? Eşit miyiz?
Evet.
Tamam hadi bakalım.
Bak şimdi. Geleceksin sen buraya. Geleceksin.
Yok yok.
Aa, Sosa.
Yok.
Samatta. Oğlum koşamıyor adam ama.
Hadi be.
Sosa şimdi aldı. İçeriği gördü. Mükemmel bir orta.
Lan koşsanıza topa.
Ah.
Allah'ım benimkiler niye oraya veriyor pası?
Uf, mükemmel bir çalım. Ah.
Bir dakika kolum yoruldu.
Ah, ah.
Aa ne oluyor be? Bu da artık ileri atın, siz de iyice şaşırdınız ha.
Ne yaptı lan? Uzaklaştırdı.
Bir daha alın ya.
Çok iyi gördü. Aa, offside'miş.
Ya benim attığım paslar sana geliyor hep. İnanılmaz ya.
Benim attığım paslar da sana geliyor bazen.
İyi ki bir tane geldi. Bak. Gerizekalı oraya niye koşmuyorsun? <laughs> Dışarı attı ya.
<laughs>
Dur. Dur. Al onu. Al onu. Ya senin ben oynayacağın topun ayağını.
Offside yok. Çok tehlikeli Perotti.
Ah.
Perotti. Ah be.
Aşkım küfür edeceğim yayında. Gerçekten.
Caner şimdi ortaladı. Mehmet yap.
Ya Caner'in orada kaç tane golü var ya? Bana bir söyle.
Ozan Tufan mı? Ozan Tufan.
Bak şimdi bak. Faul ya.
Yok bir şey hocam. Yok bir şey ya.
Faul oğlum. Ayağımı kırdın.
Al oğlum. Tehlikeli pozisyon.
Biraz daha sert atabilirdim.
Evet. Güzeldi ama.
<laughs>
Ah be.
Oo, çok güzel aldın. Aferin, şöyle oynayın çocuklar ya.
Perotti. Şimdi attı çalımını. Perotti. İçeri girdi.
Atamazsın.
Perotti.
Lan koşsanıza topa. Gel hadi sana bir penaltı yaptırayım ben.
Dışarıda Ciğerci'yi gördü. Tolga Ciğerci. Aa, maç bitti. Güzel ama.
Ya.
Çözdün. Yani o benim onu öğrettikten sonra biraz daha iyiydin. Paslarında biraz sıkıntı var. 1-1. Aynen 1-1 bitti.
Aynen. Doğru.
Dostluk kazandı diyelim o zaman.
Ama sen birazcık şeylik yaptın. Bak zoraki dostluk yazıyor, gördün mü?
Neylik yaptım? <laughs> Zoraki dostluk kazandı.
Sen